Selamün hello canlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben İzzetcan. Yani ışığımız kötü ama kusura bakmayın, ben şu an burada kitap okumak istiyorum. Çünkü en sevdiğim yer burada. 45. Durak okuyacağım. Yani tabii ben yine böyle havanın aydınlık olduğu o anda daha güzel bir şekilde size bunu duyururum. Şimdilik duyurmak istedim. Arka kapak yazısını ışığın daha iyi olduğu bir zamanda okuyayım. Olur mu? <laughs> Zaten hastayım. Yazın ortasında hasta olabilecek bir insan varsa emin olun o da benimdir. O kadar zamansız hasta oluyorum ki bilmiyorum, bugün sabahtan beri karnım ağrıyor. Geçmek bilmedi. <laughs> Öyle. Neyse, gidiyorum ben kitap okuyacağım. Ben geldim ama öyle bir şekilde geldim ki arkadaşlar ağzım açık. Ben bu kitabın başlangıcını çekmişim. Bakın başlangıcını çekmişim diyorum size. Hasta olduğum için bu kitabın başlangıcını çekmişim ve devamını, yani şu kadar sayfa okudum ben. Devamını çekebilecek bir kıvamda değilim. Yatıyordum ki o ilk gün zaten çok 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 kötüydüm. Yani ayağa kalkamıyordum, bir şey yapamıyordum. Yatıyordum. Çünkü yatmak zorundayım yani ayağa kalktığım an midem bulanıyor, şöyle oluyorum falan. Yazın ortasında hasta olan ben. Sonra okuyordum öyle, kitap okuyordum falan filan. Yani o şekilde ilerledik. O yüzden bu kitaba daha çok tepkilerimi veremedim. Tepkilerimi veremediğim için de birazcık çok buruk bir şekilde bu videoyu çekiyorum. Ama yapabileceğim bir şey yok. Söz vermiştim bu videoya. Bunu da çekmem istiyorum. Hani yorumlarından bahsedeyim, okurkenki düşüncelerimden bahsedeyim. Ben bu okurken ne süreçten geçtim, nasıl bir kitap okudum bundan bahsetmek istiyorum. Ama önce belki arkadaki yazıyı okuyalım ki siz de kitabı tanımış olayın. Akasya, geçmişin izlerinden kurtulmak için her yıl Haziran ayında başka bir şehirde farklı birisi olarak hayata yeniden başlar. Ardında kalan şehirlerde yalnızca anılarını değil, kendinden parçalar da bırakır. Bu bir Haziran akşamı daha karanlığa karışırken bu sefer Ankara'ya doğru yol alır. Bu şehrin yalnızca bir durak değil, geçmişiyle yüzleşeceği bir başlangıç olacağından bir haberdir. 45. durakta karşılaştığı Yekta Emin Ilgaz, kaybettiği anıların izlerini bir bir gün yüzüne çıkaracak, Akasya'nın tüm doğrularını yerle bir edecektir. Aynı acılardan geçmiş ama farklı yollarda yürümüş bu adam onu yıllar önce bıraktığı karanlık geçmişin tam ortasına çekecektir. Peki Haziran gelip de başka bir şehre gitme vakti geldiğinde Akasya Ankara'yı ve en çok da Yekta'yı geride bırakabilecek midir? Buz kesmiş ellerin, bir gün gideceksin diye mi hep kapıda asılı ceketin? Sevgilim, birinin gidişlerini sevebilir misin? Ben seveceğim, adımlarımı izleyeceğim diyor. Ve sonra hemen size başka bir alıntı okumak istiyorum. Güven, insanı insana kavuşturan yoldur. İnsanları bir fiil olarak gittiğinde değil, yürüdüğün yolu şüphe ateşiyle yaktığında kaybedersin. Yeniden başlamak mümkündür şeyimiz var şurada. Bir başlangıcımız. Onun dışında hemen size şeye göstermek istiyorum.
Şehirler insanları terk etmez. Sen kalbin benim şehrim diyor. Yani şu iç kapak benim çok hoşuma gidiyor. Bakar mısınız? Şu iç kapağı. Çok tatlı bir kitap. Şimdi gelelim ben size 45. Durak okurken neler hissettim. Şimdi arkadaşlar 45. Durak benim zaten dram ağırlıklı bir kitap olduğunu beklediğim bir kitaptı. Ha, bu arada 45. Durak ilk yayın olan çıktığında, yani ilk yayından çıktığında Büşra Nur'un iki kitap olarak çıkacaktı. Ama ve lakin artık iki kitap değil bir kitap, yani iki kitap birleştirilmiş bir şekilde çıktı ikinci kitapta. Böyle görüyorsunuz. Ama ve lakin 45. Durak böyle novelle gelebilir. Bu kitabı okuyanlar daha çok anlayacak. Bir şeyden dolayı, bir şeyden öncesi gelebilirmiş. Onu da söyleyebilirim. Şimdi ben size 45. Durak hakkında birazcık konuşmak ve yorumlarımı yapmak istiyorum. Tabii kitap burada durursa, durmazsa arkasına bir şey mi koysam bilmiyorum. Yoksa elimde tutarım ya, sorun değil. Şimdi 45. Durak arkadaşlar, şu şekilde anlatmak istiyorum ben size 45. Durağı. Ben okurken o dram, ben dramı seven bir insanım ve gerçekten bu kitaptan o dramı aldım. Gerçekten benim bu arada Büşra Nur'dan okuduğum ilk kitap. Yani bunu da size söyleyebilirim. Büşra Nur'dan okuduğum ilk kitap. Deli gibi merak ettiğim bir kitaptı ve ben Ölüm Portresi çıktıktan sonra 45. Durak'ın çıkacağını yani bilmiyordum ziyade Ölüm Portresi çıktı. 1, 2 ve 2 çıktı. Ve ben onları okumadım. Ve arkadaşlarım benden bunları okumamı istedi. O arkadaşlarım istedi, yine sizlerden gelen yorumlar vardı. Ölüm Portresi'ni okumam istendi ki ben dram seven bir insanım ve Ölüm Portresi okuyacağım arkadaşlar. Birinci kitabını bana arkadaşım hediye etti. Ben de ikinci kitabını aldım. Beğeneceğimi nereden düşünüyorsun da ikinci kitabı aldın diyecek olursanız bir dram yazarı. Dram, yani dram kitabıymış. İki, ben kitabın sonunun spoilerını yedim. Canım arkadaşım sağ olsun masada otururken bir anda söyleyiverdi. Tabii o an bir onu hırpalamak geçmedi işimizden değil. Ama ve lakin konusunu baktım, inceledim ve gerçekten de hoşuma gitti. Ve ben Ölüm Portresi'ni aldım. Ölüm Portresi'ni aldıktan sonra 45. Durağın duyurusu yapıldı çıkacağına dair. Ve ben 45. Durak çıkacak duyduktan sonra dedim ki ya ben birinci kitabını almıştım ama okuma fırsatım olmamıştı. Çünkü okuyacağım zaman yayın evinden ayrılmıştı Büşra ve dedim ki zaten bu yeniden basılır. O yüzden ama okumaya gerek yok. Öyle bir düşünceye kapılmıştım. Sonra ben okumadım. Ve sonra bu yeniden basıldı ve dedim ki o zaman ben 45. Durak'ta başlayacağım. Çünkü zaten 45. Durak'la başlamak istediğim bir yazardı. Ondan sonra da Ölüm Portresi'ni okuyabilirim dedim. Yani ansızın size Ölüm Portresi maratonuyla gelebilirim. Haberiniz olsun. 45. Durak bu şekilde ilerledi benim için. Ben 45. Durak'tan o dram hissini aldım. İki, gerçekten çok sorgulatan bir kitap. Ben kitabı okuduğum her satır boyunca kendimi de sorguladığım bir kitap oldu bu kitapta. Sadece Akasya'nın değil, Yekta'nın değil, diğer karakterlerin değil, gerçekten hepimizi kendini sorgulayabileceği bir kitap 45. Durak. Bu benim gerçekten çok hoşuma giden noktalardan biriydi bu kitap hakkında.
Kapak tasarımları olsun, kitabın içi olsun, iç sözleri olsun ki giriş cümleleri favorim bu arada. Çok iyiydi. Hani karakterlerin gelişimini okumak, o karakterlerin o hassasiyeti vermek gerçekten çok güzeldi. Ya arkadaşlar bir karakter düşünün. Yekta Emir Ilgaz oluyor kendisi. Bu karakter çok şiirsel konuşuyor. Ya ben şiirsel konuştukça diyorum ki gerçekten böyle bir karakter yok İzzetcan. Yani normal, hani bunları okumak normal ama sadece o değil. Kız karakterimiz de çok şiirsel konuşuyor. Bunların bu şiirsel konuşması beni belki de kitaba bağlayan diğer noktalardan biriydi. Gerçekten çok hoşuma giden noktalardan biri bu. Hani konuşmaları olsun, o birbirleri arasındaki iletişim olsun, birbirlerine olan bakışları olsun. Bunlar benim hoşuma giden noktalardan biriydi bu kitap hakkında. Düşünüyorum daha fazla ne diyebilirim. Yani beğenmediğim noktalara gelecek olursak arkadaşlar, kitabın uzatıldığını düşünüyorum. Bence birazcık daha yontularak okunabilirdi. Yani yontularak yazılabilir ve kitabı daha nasıl desem normale dönebilirdi. Çünkü ben belli bir noktadan sonra sıkılmaya başladım. Ve bu sıkılma benim hani dram sevmemden ya da kitabın kurgusundan kaynaklı değildi. Ben uzatıldığını hissettiğim için de. Yani bazı şeyler keşke birazcık daha erken yaşansaydı diyorum. Ama sonraki bölümleri okuduğumda diyorum ki demek ki gerekmiyormuş. Yani bunun olması gerektiği için bunun da böyle olması gerekiyormuş diyorum. Hani şöyle düşün, 10. bölüme sıkıldım mı? 14. bölümde diyorum ki ya bu sıkılmam boşa gitmiş. Yani bunun içinmiş bu falan diyorum. Yani böyle bir okuma süreci geçirdim. Zaten hastaydım. Hasta olduğum için o sıkılma hissini gerçekten anlayabilirsiniz. Hastalık gerçekten yaz ayında ve kitap okurken çok değişik bir durum. Ama ve lakin. Ama ve lakin. Ona rağmen bitirdik. Sevdim mi? Sevdim. Hoşuma gitti mi? Gitti. Sonradan tekrar tekrar okur muyum? Okurum. Size önerir miyim? Önerir miyim? Yaş aralığı 15. Smart içeriğimiz var arkadaşlar. Hani smart içeriğimiz var. O yüzden bu kitabı 15 yaş üstü demek zorundayım. 15 yaş üstü demek hani smart'tan geçtim gerçekten ağır bir drama. Yani o melankoli içinize sinecek, içinize sizi çekecek. Yani gerçekten o karakterlerle birlikte onları hissedeceksiniz. O Akasya'nın çaresizliğini, o şehirleri terk etmesini, Yekta Emir'in ona iyi gelmesini, onun için bir şeyler yapmasını, Yekta Emir'in hayatında Akasya'nın kendini bulmasını ve kendini bulduktan sonraki gelişimi, bunları okudukça zaten diyeceksiniz ki evet, evet, evet. Yani bu kitap kesinlikle ama kesinlikle yaş aralığı 15 yaş üstü. Ve ben bunu size dile getirmek zorundayım. Zorundayım. Hani başka çarem yok arkadaşlar. Böyle bir kitap. Yan baskısı çok güzel değil mi? Bakın burada Akasya bekliyor. Burada Yekta bekliyor. Hani şu tasarım benim çok hoşuma gitti. Zaten posterimizde de var. Posterimizde yok. Posterde yoksa da şu yan kağıtta da var arkadaşlar. Onda şimdi posterde ne vardı ya? Bu posteri unuttum.
Şu mektup, hani Yekta Emir'in mektubu. Çok ya kitapta çok yaralanacağınız noktalar var bakın ayrıcıma. 45. Durakta bir adam tanıdım. Saçları geceye karışmıştı. Ruhumda bir devrimdi ismi Yekta Emir Ilgaz. Hani bu kitabın tasarımsal aşamaları beni gerçekten çok mutlu eden tasarımsal aşamalardı. Neymiş bu kapak şey poster, ona merak ettim. Neresi olduğunu biliyorum buranın. Buranın da bir hikayesi var arkadaşlar. Bakın Ankara ayaklarımızın altında. Öyle bir kitap olmuş. Şimdi size şunları söylemek istiyorum son kez. Şunu söyleyeyim. Bu kitabın sonuna dair bir beklentim vardı. Ve o beklentim bu sonla birlikte böyle tam ortasında kaldığım bir son oldu benim. 5 üzerinden 4 veririm. Hepinizi buradan kocaman öpüyorum. Ve şunu da söylüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sosyal medya hesaplarımı da bırakıyorum. Onları da takip ederseniz çok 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 sevinirim. Beklemede kalın çünkü Ölüm Portresi'nin de maratonu gelecek. Yani o yüzden benden duymuş olmayın ama ve lakin ansızın bir şeyler de yapabilirim. Ansızın dedim Aralık gelmiş. Aralığın bilmem 10'unda İzzetcan diyor ki arkadaşlar Ölüm Portresi 1 ve 2 okudum, maratonu ben yapıyor. Emin olun bu benden gelir. <laughs> Şunu söyleyeyim. Gelecek ama tarih veremem. Ben bu tarih konusunu asla yapamam. O yüzden görüşürüz. Sonraki söyle.